Bu sürecin, bu baharın geri dönüşü olmayacak. İnşallah bu topraklarda terör fitnesi bir daha yeşermeyecek. Tek bir gayemiz var. O da annelerin gözyaşını dindirmektir. Kurşun hangi adrese giderse gitsin, ağlayan analar oluyor.
Bu topraklarda hepimiz kardeşik. Sen yoksan bir kişi eksikik.
Hepimiz bu topraklarda kardeşiz. Sen yoksan bir eksiğiz.
Bu topraklarda hep birlikte kardeşiz. Sen yoksan biz bir eksikiz.
Bu topraklarda hep birlikte kardeşiz. Sen yoksan bir eksiğiz.
Bu topraklarda hep birlikte kardeşiz. Sen yoksan bir eksiğiz.
Bu topraklarda hepimiz kardeşik. Sen yok isen bir eksiyiz.
Bu topraklarda hep birlikte kardeşiz. Sen yoksan bir eksiğiz.
Bu topraklarda hep birlikte kardeşiz. Sen yoksan bir eksiyiz.
Biz bu topraklarda hep birlikte kardeşiz. Sen yoksan bir eksiyiz.
Bu topraklarda hep birlikte kardeşiz. Sen yoksan bir eksiyiz.
Bu topraklarda hep birlikte kardeşiz. Sen yoksan bir eksiyiz.
Bu topraklarda hep birlikte kardeşiz. Sen yoksan bir eksiyiz.
Bu topraklarda hep birlikte kardeşiz. Sen yoksan biz bir eksiyiz.
Bu topraklarda hepimiz kardeşiz. Sen yoksan bir eksiyiz.
Bu topraklarda hep birlikte kardeşiz. Sen yoksan bir eksiyiz.
A Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun.